Aldığımız her şeylerimi de aldınız aklınız ah, oyanına ben de. vereceğim. da arayacağım. Abi. Dön! Ver şunu be. Bildan! Şifresi aynı mı? Annem duysa ne kadar üzülür. Öldürürüm seni hicran. Sus. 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 Çekil şuradan bir! Beni kavgalardan bıktım artık. Ben bu evden evlenip ayrılacağım. Ahşanın dediği adamına. Ne haliniz varsa görün o zaman. Kendi kendinize ne yapıyorsanız yapın. Anne sen iyice kafayı yedin herhalde. Kafayı ne yemedim? <laughs> Bak nasıl büyümüş, diyorum ki o gemileri görünce, bizi diyorum buradan alsa gittiği yere götürse, oradan da geri burada bizi bıraksa diyorum, geri döndüm ben. <laughs>